Herkese merhaba. Bugün sizlerle Spy TPMS dış sensörlü lastik basınç sistemini inceliyor olacağız. Anlık olarak lastik basıncı ve lastik içindeki havanın sıcaklığını ölçebilmek için motosikletlere özel olarak tasarlanmıştır. IP68 standardı ile suya ve toza karşı dayanıklıdır. Kolaylıkla montaj yapabilirsiniz. Lastik basıncınızda azalma olduğunda sesli ve görüntülü olarak size uyarıda bulunur. Gösterge ekranı ile radyo frekansı üzerinden kablosuz olarak iletişim kurar. Voltajı 12 volttur. Sensör tipi haricidir. Sensör ağırlığı 9 gramdır. Çalışma frekansı 92 MHz'tir. Voltajı 12 volttur.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle Spy markasının üretmiş olduğu lastik basınç ölçer ürünümüzü inceleyeceğiz. Motosikletlerimizde lastik basıncının önemi bildiğiniz üzere bir hayli fazla. Olay sadece lastiklerimizin patlamış veya patlamamış olması değil, basınçlarımızın da doğru şekilde ayarlanmış olmasıdır. Malum yollarımız çok fazla çukurlu ve yamalı. Bunlar da lastiklerimizin basınçlarının sürekli olarak değişiklik göstermesine neden oluyor. Ve bu ürün sayesinde bu değer değişikliklerini anlık olarak takip edebilir. İsterseniz belirli alt ve üst değerler girerek bu limitlerin dışına çıktığınızda uyarı alabilirsiniz. Bunun yanı sıra ürün lastiklerdeki iç ısıyı da ölçebildiği için asfaltın durumu ve lastiğinizin tutunma kabiliyeti açısından da size fikir verecektir. Kullanımı oldukça basit, montajı çok pratik ve her motosiklet kullanıcısının kullanması gereken çok faydalı bir üründür. Ürün iç ve dış sensör olmak üzere iki farklı opsiyonla satışa sunulmaktadır. Şu an önümdeki ürün dış sensörlü ürün. Bunun size kutu içeriğinden çıkan ürünleri ve kullanıma başlamak için neler yapmanız gerektiğini kısaca bir göstereceğim. Öncelikle kutumuzu açalım. Kutumuzun içerisinden bir adet gidon aparatımız çıkıyor. Bir adet düz zeminlere montaj yapabilmemizi sağlayan alt tarafı 3M yapışkanlı tripod vidalı bir montaj aparatımız var. Şarj kablomuz mevcut. Bu ürün siboplarımızın, yani sensörlerimizin pillerini değiştirebilmemiz için kullanacağımız özel bir anahtar. Yine bir anahtarımız daha çıkıyor. Bu ise sensörlerimizi siboplara taktıktan sonra çalınmasını engellemek için alt tarafına şu şekilde iki tane kontravidası takmamız gerekiyor. Elle sökülebilmemesi için. Onun anahtarı ve şunlar da kontravidalarımız.
İki adet sensörlerin iç kısmında zamanla kullanıma bağlı olarak eskimesi mümkün olan iki tane kauçuk contamız var. Yedek olarak çıkıyor. Bir adet yedek 3M bantımız çıkıyor. Şu şekilde ana ünitemiz ve son olarak da A ve B şeklinde iki adet sensörümüz çıkıyor. Bunlardan A olan ön lastik için, B olan ise arka lastik için. Şu şekilde kutu içeriğini düzenli şekilde size göstereyim. Kutu içeriğimiz bu şekilde. Peki montajımızı nasıl yapabiliriz? Örneğin motosikletimiz gidon bölümü, yani direksiyonu bu aparata müsait şekilde açıktaysa direkt olarak buradaki vidayı gevşeterek bu bölümü motorumuzun gidonuna sabitledikten sonra ürünün ana ekranının ana ünitesinin arka kısmındaki tripod girişinden şu şekilde vidalayarak gidonumuza sabitleyebiliyoruz. Oldukça basittir. İstediğiniz gibi açısı ayarlanabiliyor. İstediğiniz açıya getirdikten sonra buradaki bölümü sıkarak sabitleyebiliyorsunuz. Veya gidonumuz kapalı, scooter'a biniyoruz. Herhangi bir boru şeklinde açıklığımız yok. Onun için şu şekilde bir aparatımız mevcut. Yine aynı şekilde arka tarafında bir tripod vidası mevcut. Buradan ekranımızı vidalayarak sabitledikten sonra arkasındaki çift taraflı bant yardımıyla düzgün, pürüzsüz bir yüzeye yapıştırarak istediğimiz açıyı yine ayarlayarak kullanabiliriz. Ürünümüzün ilk kullanım ve kurulumuyla alakalı da size birazcık bilgi vereyim. Kullanıma başlayabilmek için öncelikle sensörlerimizin A yazılı olanı ön lastiğimize, B yazılı olanı da arka lastiğimize montajlamamız gerekiyor. Daha sonra ana ekranımızın sağ üst tarafında bulunan tuşa basılı tutarak ekranımızı açıyoruz. Ekranımıza değerler şu an montajlı olmadığı için çizgi şeklinde yansıyor. Size de ilk etapta bu şekilde çizgi çizgi çıkacak. Montajımızı yaptıktan sonra motorumuzla 30 km süratin üzerinde belirli bir yol yapmamız gerekiyor ki sensörlerimiz kalibrasyonunu yapabilsin ve ekrana değerleri yansıtabilsin. Ekrana değerlerimiz geldikten sonra alt ve üst değerlerimizi girmek için yapmamız gerekenleri göstereyim. Ekranın sol üst tarafında bulunan tuşumuza 3 saniye basılı tutarak ön lastiğimizin ayar menüsüne giriyoruz.
Şu an bizim ayarımız 39 PSI'de kalmış. Bunu değiştirmek istiyorsak değer geldikten sonra sol taraftaki tuşa bir sefer daha basarak rakamımızı seçiyoruz. Sağ tuşla bu rakamı değiştiriyoruz. Örneğin ben 40 PSI'ye ayarlamak istiyorum. Burayı 4 yaptıktan sonra sol tuşa tekrar basarak bir yan basamağa geçip orayı da ayarlıyorum. 40 olarak ayarladım. Onaylamak için tekrar sol tuşa bastığımda sabitleyecek ve sağ tuşa basarak bu sefer ön tekerimin alt, yani alçak basıncını ayarlıyorum. Bunu da aynı şekilde şu şekilde 37 olarak ayarlayayım. Onayladıktan sonra tekrar sağ tuşuma basıyorum. Sıcaklık da zaten standart olarak 68 çıkıyor. Ona da okey diyorum. Ve buradan bar mı PSI mı ne cinsten görüntülemek istiyorsam onu seçiyorum. Ve en son sağ tuşuma tekrar basarak onaylıyorum. Bu ön lastiğimizin ayarlarıydı. Arkayı ayarlamak için ise sol taraftaki tuşumuza 3 saniye değil 6 saniye basılı tutmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Ön lastik değerim geldi, bırakmadım ve arkaya geçti. Arkada yine aynı şekilde sol tuşla basamak seçimi, sağ tuşla rakam değiştirme, istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. En son bastığımızda bu sefer alt basıncımıza geçiyor. Buradan da yine aynı şekilde sol tuşla seçip sağ tuşla değiştirerek menümüzü geçiyoruz. Bu şekilde ayarlarımızı yapmış bulunuyoruz. Peki sensörlerimizin pili bittiğinde nasıl yapıyoruz? Size onu göstereceğim. Sensörlerin arka kısmında kutu içerisinden çıkan anahtarımızı takabilmemiz için şu şekilde bir contalı bölüm var. Bunu tırnağımızla şu şekilde çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra iç taraftaki bu tırnaklı tırtıklı bölümü anahtarımızın bu tarafına oturtuyoruz. Oturttuktan sonra anahtarımızın diğer yarım kısmını ters şekilde sensörümüze takıyoruz ve ikisini birbirine zıt yönde çevirerek sensörümüzün iç ve dışını birbirinden ayırıyoruz. Ürünün iç kısmında CR1632 kodlu pil var. Şu şekilde göstereyim. Her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz bir pil. Zaten oldukça uzun gidiyor. 5-6 ay kadar kullanabiliyorsunuz bir pili. Tek bir adet takıyorsunuz. Yenisini değiştirdikten sonra yine aynı şekilde sensörümüzün içini kapağını oturtuyoruz.
Anahtarımıza yerleştiriyoruz. Ve şu şekilde tekrar montajını yapıyoruz. Dikkat etmemiz gereken unsur, montajını yaptıktan sonra en son bu contayı takmayı unutmayalım. Bu çünkü herhangi bir gevşeme riski ve su alma riskini ortadan kaldırıyor. Her ikisinin de pilini bu şekilde değiştirebiliyoruz. Videomuzun bu bölümünde de size sensör eşleştirilmesi ve kullanımda dikkat edilmesi gerekenleri anlatacağım. Sensörü eşlemek oldukça basit. Öncelikle sensörlerimizi bu şekilde iç kısmı, pili, contası ve kapağı şeklinde ayrı ayrı dağıtmış durumda olmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken sensörlerin içlerini dışlarıyla karıştırmamamız. Yani A sensörünün içine B'nin kapağını ya da tam tersini yapmamanız gerekiyor. O şekilde sırasıyla ayrı ayrı açtım. Eşleştirmeyi yapabilmek için ekranımızın üzerindeki iki tuşu aynı anda basılı tutuyoruz. Bu şekilde ön lastiğimize farklı bir değer geliyor. Bu her zaman değişiklik gösterecektir. Hep aynı şey çıkmaz. Bu değer geldikten sonra ön sensörümüzün pilini takacağız. Öterek algıladığını gösteriyor. Sağ taraftaki tuşa bir sefer basarak değeri arka tarafa taşıyorum. Ve bu sefer de arka sensörümün pilini takıyorum. Yine öterek algıladığını belirtti. Ve son olarak sağ tuşa bir sefer daha basarak onaylıyorum ve şu an sensörlerim eşleşmiş durumda. Kullanım esnasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle sensörlerimizi takmadan önce lastiklerimizde herhangi bir köpük veya solüsyon varsa bunların tamamen temizlenmesi gerekiyor. Çünkü sensör kullanımı esnasında bunlar sensörü tıkayarak bozacağından her ikisini aynı anda kullanmanız ne yazık ki mümkün değil. Montajlarını bahsetmiştim zaten. Kutu içerisinden çıkan kontravidaları ve anahtar yardımıyla sensörleri iyice sıkıştırarak takın. Herhangi bir çalınma durumuna karşı önleminizi almış olursunuz. Bir de ünitemizle alakalı. Ünitemiz suya, toza ve darbeye karşı dayanıklıdır. Ancak arka tarafında bulunan şarj girişinin şu şekilde kauçuk bir tıpası mevcut. Bunun kesinlikle kapalı olması gerekiyor. Bunu açık unuttuğunuz takdirde buradan su alma riski vardır. Buna lütfen dikkat edin.
Ürünlerimiz faturalı ve garantili olup satış sonrası destek ve yedek parça temini bulunmaktadır. Peki ürünü nasıl satın alabilirim?
Diye düşünüyorsanız ürünü Kaan Elektronik'in sitesinden alabileceğiniz gibi pazar yerlerinden de satın alabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, müşteri hizmetlerimizi arayabilir, dilerseniz mail atabilirsiniz. Ürün hakkındaki detaylı bilgilere ve ürünün satış bağlantılarına aşağıdaki açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.